Selamun aleyküm. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Bugün sabah kalktık erkenle Yiğitan'la güzel bir şeyler atıştırdık. Hemen dışarı çıktık. Saat 9 falan da arkadaşlar çarşıya gittim. Bugün çarşıda biraz işlerim vardı. Onları hallettim. Oradan da Yiğitan'la geçtik. Güzelce kahvaltı yaptık çarşıda. Arkadaşlar Yiğitan da yanımda yattığı için sürekli ona da bakıyorum. Hani kendini bir yere falan atmasın diye. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? Cidden hava aşırı derecede sıcak. Var ya çok bunaltıcı derecede hem de. Bugün mecburiyetten bir çıkalım çarşıya dolanalım gelelim dedik. İşlerimizi de oradan hallettik. Birazcık da dolandık. Arkadaşlar bugün LC Waikiki'ye geçtim. Yiğitan'a oradan birkaç tane kıyafet aldım. Zaten sizlere de sormuştum. İşte sizce nasıl kıyafetler almalıyım diye. Arkadaşlar çok fazla kıyafet almadım. İdare edecek kadar aldım. Çünkü söylemiş olduğunuz gibi yorumlarda bana çok fazla yazan oldu. Fatoş işte artık yazlık alma ablacığım. 1-2 haftaya havalar soğur diye. Arkadaşlar yazlık kıyafet aldım ama çok fazla almadım. Yani şimdilik giydirebileceğim kadar aldım. Çok hoşuma gitti. Bir de çok indirimdeydi arkadaşlar. Bugün LC Waikiki'de yine çok fazla indirim vardı. Bu arada videomun üzerine de reklam yazacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz yeni bir kanun çıktı. O yüzden mecburen öyle yapmak zorundayım. Videomun üst görünen kısmına tam olaraktan yazarım. Sizlere de aldığım malzemeleri göstereyim. Yiğitan'ın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şekilde susmuyor. Bana konuşturmuyor ki. Dün abim buradaydı arkadaşlar. Akşam yemeğine abim gelmişti. O da arabasından abimin süs aslanı vardı. Onu çaldık geldik hemen. 2 gündür Yiğitan nasıl seviyor, nasıl oynuyor ondan. Yiğitan, sessiz olursan vlog çekeceğim. Evet, sen susarsan. Arkadaşlar bugün çarşıda da nasıl seviyorlar. Kahvaltı yapmaya gittik. Orada kızlara bakmaktan Yiğitan tabii ki hiçbir şey yiyemedi. Sadece orada kahvaltı yapan kızlara baktı. Kızlara laf atıyor böyle. Aa, oo, böyle. Onlarla şey yaptı biraz. Oradan da gratis'e uğradım. Esra'm birkaç bir şey istemişti. Ona alacaktım ama maalesef gratisi yine bitirmişler. Talan etmişler arkadaşlar hep. Şöyle sözü fazla uzatmadan sizlere neler aldığımı göstereyim.
Işık açısı da bir geliyor bir gidiyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Göstermeye başlayayım. Ay, telefon şarjda olduğu için arkadaşlar tripod sallandı. Kusura bakmayın. Şöyle göstermeye başlayayım. Arkadaşlar bu çok hoşuma gitti cidden. Böyle Mickey Mouse'lu şeylere bayılıyorum yani. Yiğithan'ın çoğu kıyafette hatta böyle Mickey Mouse'lu. Ben çok seviyorum. Bilmiyorum yani, çok hoşuma gidiyor. O yüzden Yiğithan'a böyle bir kıyafet aldım. Bunun arkadaşlar fiyatı 300 TL idi. Fiyatlarını da söyleyeyim size. Yiğithan şu an 7 aylık ama benim bu aldığım kıyafetler arkadaşlar 1,5 yaş için. 1-1,5 yaş için biraz büyük aldım. Normalde arkadaşlar 12-18 değil 18-24 alacaktım. Yani 1,5-2 yaş alacaktım maalesef ama 1-1,5 yaş almışım. Demek ki kısmette bu varmış. İkisinin arasında kalmıştım. Bunu almışım bak. 12-18 şöyle iki tane arkadaşlar tulum. Diğeri de böyle. Bu şekilde satılıyordu. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Minnoşuma inşallah güzel günlerde kullanmak nasip olur. Bebek kıyafetleri çok güzel. Allah'ım inşallah bir daha nasip ederse ona da böyle güzel güzel almak istiyorum. Yiğithan çok güzel bir abi olur değil mi Yiğithan? Değil mi annem? <laughs> Arkadaşlar bir de şöyle pijama takımı aldım. Göstereyim bunu da sizlere. Böyle bir pijama takımı aldım. Bunun altı şöyle uzun. Bunun altını şortla almadım arkadaşlar. Havalar birazcık daha serin olduğunda böyle giydiririm diye. Bunu kaç ay almışım bakayım. Bunu da arkadaşlar 1-1,5 yaş almışım. Anca olur Yiğithan'a diye düşünüyorum. Birazcık büyük olur. Hatta bayağı büyük olur ama yine de makineye attığımızda falan hemen küçülüyor zaten arkadaşlar. Ya da kıyafetler küçülmüyor, bebekler çabuk büyüyor. Öyle diyelim biz. Çünkü ben LC Waikiki'nin kıyafetlerinden gerçekten çok memnunum arkadaşlar. Çok seviyorum. Bugün de sözde hiçbir şey almayacaktım. Kazımcan'a öyle dedim. Hiçbir şey almayacağım dedim. İşimi halledip hemen eve döneceğim dedim. Dur dedim LC Waikiki'ye gireyim, Yiğithan'a bir çorap alayım derken girdim yine kıyafet almadan çıkamadım. Şöyle arkadaşlar polo yaka tişört aldım Yiğithan'a. Göstereyim size. Allah'ım bunların hayranıyım. Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar normalde bu tişörtün fiyatları 400 TL idi. Hep yani bütün bedenleri 400 TL idi. Sadece bu bedeni indirimdeydi arkadaşlar. Bu bedenin fiyatı da 120 TL'ymiş. 120 TL'ye düşmüş. Çünkü son bir adet kalmış bundan. Devamı yoktu. Diğerleri hep büyüktü. 3-4 yaş, 4-5 hep öyleydi. O yüzden bu indirime girmiş. Bu da 9-12 aylık.
Bunu hemen kapı verdim. Bunun altına bir de sizlere göstereyim şöyle. Şort aldım arkadaşlar. İkisini böyle takım yaptım. Şöyle lacivert şort. Şöyle üzerine de beyaz tişört. Göstereyim sizlere de. Şöyle. İnşallah güzel günlerde kullanır pamuğum. Bu şortun fiyatı da 300 TL'ydi galiba arkadaşlar. Aynen. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şortun bu kadar pahalı olma sebebi arkadaşlar şu hani terletmeyen kumaş vardı ya, bu ondanmış. Kumaş çok hoşuma gitti. Ne şöyle çok kalın ne de çok ince, çok güzel yani. Müslüm kumaş mı ne diyorlar galiba. Aynen ondan. Çok sevdim. Bunu da böyle aldım. Bir de şöyle Yiğitan'a çoraplardan aldım arkadaşlar. İnşallah bu çoraplar da ayağına olur. Bizim çorap kaybetme gibi bir problemimiz var canlarım. Sürekli çorap kaybediyoruz. Hiçbir şekilde çorap durduramıyoruz. O yüzden böyle Yiğitan'a çorap aldım. Üçlü şekilde arkadaşlar. Bu 3 tanesi 50 TL'ydi. Şöyle göstereyim. Sarılı, beyazlı, yeşilli. Bir de şöyle bir set aldım arkadaşlar. Bu da sade beyaz. Beyaz çorabın hayranıyımdır. Bu da 110 TL'ymiş arkadaşlar. 120 TL'den 110 TL'ye düşmüş. Bu da 5 çift. Bir de gerçekten LC Waikiki'nin çorapları çok güzel oluyor. Tabii ki kaybetmeden kullanabilirsek yani. Bunlar da... Ne oldu annem? <laughs> Arkadaşlar bağırınca hemen korktum. Nasıl bağırıyor? O da yorgan sermiştim yine her zamanki gibi oynasın diye. Yorganın üzerinden çık sen git parkeye. Parkede soğuk gelince üşüdü tabii. Vallahi böyle işte canlarım. Bugün vlogumuz alışveriş tarzında oldu. Çok, gerçekten alışveriş yapmayı çok seviyorum. <laughs> Çok mutlu oluyorum alışveriş yapınca. <laughs> Kazımcan'a dedim böyle böyle LC Waikiki'ye girdim. Kıyafet aldım oradan, haberin olsun dedim. İyi yapmışsın, kendine de alsaydın dedi. Ben de yok dedim, kendim önemli değil, Yiğitan önemli dedim. Yiğitan'ı alayım. Ben önemli değilim, sonra alırım kendime dedim. Böyle işte arkadaşlar. Güzel güzel renkli renkli kıyafetler aldım. Genelde şöyle hep beyazlı almaya çalıştım. Çünkü arkadaşlar beyazlı kıyafetlerin lekesini kaldırmak bana daha kolay oluyor. Diğer renkli kıyafetlerin lekesini kaldıramıyorum. Leke çıkarıcı sıkıyorum, o da fayda etmiyor. Böyle rengini bozuyor leke çıkarıcılar. Normal ace falan döksem o da fayda etmiyor. En iyisi böyle beyazlı şeyler alıyorum. Böyle leke olan yerlerini aceyle siliveriyorum. O yüzden çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, o zaman bunları da gösterdiğime göre vlogumuzun devamında görüşürüz inşallah. Bakalım bugün neler yapacağız. Yiğitan gel, aldım bak, aslanı aldım gel. Arkadaşlar şöyle sizlere de göstereyim aslanı.
Bir de profil resmi koymak için hemen poz veriyorum burada elime alır almaz. Profile de fotoğraf koyayım diye. Şöyle arkadaşlar, Yiğithan'ın aslanı. Dayısının arabasından bunu çaldı. Kuyruğu hep yaş arkadaşlar. Hep bununla oynuyor minnoş. Gel Yiğithan. Gel. Bak aslanı aldım benim artık. Vallahi bu da çok güzel arkadaşlar. Benim de çok hoşuma gitti. Hemen abim gelime gelim alıverdik bunu arabasından. Ama tabii ki Yiğithan bunun sakallarını hep yoluyor. Değil mi Yiğithan? Gel. Gel. <laughs> Bana yorumlarda da çok kızanlar oluyor. İşte Yiğithan'ı sadece bize göstermiyorsun. İşte herkes görüyor. Çarşıya gittiğinde görüyorlar. Dışarı çıktığında görüyorlar. Niye bize göstermiyorsun? Biz de maşallah deriz diye. Arkadaşlar özellikle böyle konuşup da Instagram'dan fotoğraf isteyen ablalar oldu mu? Tabii ki atıyorum yani, kıskanacak değilim. Ve ben çocuğumu kıskandığım için de paylaşmıyor değilim. Konuştuğumuz mesela 3 kişiyle 5 kişiyle görmesi önemli değil arkadaşlar. Burada benim videomu dediğim gibi dünkü vlogumda da söyledim. Kimi zaman oluyor 5000 kişi izliyor. Kimi zaman 15-25 bin kişi izliyor. O yüzden daha şimdi paylaşmak istemiyorum. Yani ben istiyorum aslında ama yani mecburen paylaşmak istemiyorum diyeyim. Şöyle bunlar da atayım. Bu da annemin aldığı ayıydı arkadaşlar. Yiğithan'ın favori oyuncakları. Bunların tüysünü yolmaya bayılıyor. Evet arkadaşlar, o zaman ben gideyim Yiğithan'ın karnını falan bir doyurayım. Üstünü bir değiştireyim. Eşarbımı da çıkartayım. Yandım çünkü çok sıcak hava. Hepinizin hayırlı geceler olsun arkadaşlar. Şu an saat gece 3 ve benim hala mesaim bitmedi. Hala mutfaktayım. Şöyle sizlere göstereyim neler yaptım. Arkadaşlar mutfağımı tertemiz toparladım. Ocağımı falan sildim. Dolabımızı yerleştirdim. Buralarla uğraştım. Çünkü gündüz pek uğraşmaya zamanım olmuyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Yiğithan artık hareketlendiği için çok fazla onu yalnız bırakmamaya çalışıyorum. O yüzden böyle detaylı işlerimi de geceleri yapıyorum. Bugün biraz abarttım galiba ama saatte 3 olana kadar çalıştım. Ay, şu dolabın kapağını da açık bırakmışım. Hemen kapattım orayı da. Şöyle sizlere bir göstereyim. Tertemiz oldu vallahi arkadaşlar. Şöyle masamızın üzerinde de Kazımcan'ın aldığı birkaç bir şeyler var. Onları da sizlere göstereceğim. Bugünkü vlogum resmen alışveriş üzerine oldu. Biliyorsunuz zaten arkadaşlar, sizlerle hem sohbet ederekten hem de neler yaptığımı göstererekten vloglar çekiyorum. Şöyle tripodumu da yanıma getirdim. Buranın camını da kapatmadım arkadaşlar. Çünkü hava çok sıcak. Aşırı derecede sıcak. O yüzden oranın camı açık kaldı.
Kazımcan'dan Yiğithan vallahi güzelce uyudular. Ben hala işlerimi bitiremedim. Şöyle Yiğithan'ın masasını, mama sandalyesini de sildim, temizledim. Oturma odamı da şöyle çok detaylı temizleyemedim arkadaşlar. Dip bucak bir temizlik yapamadım ama ufaktan hani böyle derledim, toparladım. Çünkü bayağı dağınıktı. Hatta bayağı bayağı dağınıktı yani. Çünkü artık Yiğithan'ı yatağın üzerine yatırmıyorum. Buraya getiriyorum. Burada yere yorgan seriyorum. Burada ikimiz oyun oynuyoruz. Bazen şu salıncakta sallıyorum. Pikeyi de arkadaşlar üzerine hani uyursa falan diye örtmek için getirmiştim. Bazen balkonda oynuyoruz. Bazen burada oynuyoruz çünkü. Yarın Allah nasip ederse güzelce dip bucak temizlik yapacağım arkadaşlar. Diyorum dip köşe güzelce evleri bir temizleyeyim. Koltukları falan bir çekeyim artık. Koltuk örtülerini falan sökeyim. Kazımcan'a söyledim. Şimdiden toparladım. Kazım işten geldikten sonra da o işlerle uğraşacağız. Arka odaları falan temizleyeceğiz. Şöyle Yiğithan'ın oyuncaklarını da göstereyim arkadaşlar size. Kirli minnoş. Örümceğini vallahi arkadaşlar sürekli yıkıyorum ama görüyorsunuz yine ne kadar kirli olduğunu. Çünkü sürekli bir şeyler yemek istiyor ve yediği her şeyi döküyor. O yüzden böyle elimden geldiği kadar temiz tutmaya çalışıyorum ama yine de pasak oluyor. Yiğithan'a da zaten sürekli söylüyorum. Pasaklısın sen, kukuli diyorum buna. <laughs> Geçen gün anneannesine ve babaannesine de fotoğraf attım. Atım var diyorum, arabam var, benimle evlenir misiniz yazdım. Yiğithan'ın fotoğrafını çektim. Şöyle göstereyim. Atı, arabası minnoşun, örümceği. Şurada da şöyle diğer oyuncakları. Bunları da buraya koydum arkadaşlar. Çünkü söylemiş olduğum gibi hani bu odada oynadığımız için bunlar hep burada duruyor. Bunları yatak odasına götürüp koymadım. Çünkü götürsem bile geri getirecektim. Getir götür yapmayayım dedim. Sabah uyanır uyanmaz artık Yiğithan'ı buraya getiririm. Burada ikimiz güzelce vakit geçiririz. Şimdi de bu poşetleri açalım. Kazımcan'ın neler aldığına bakalım. Bugün arkadaşlar biz evde değildik. Akşam yani Hanife yengemgile gittik. Orada yemek yedik. O yüzden video çekemedim. Poşetleri de hiç açmaya zamanım olmadı. Direkt eve getirip bıraktık. Oradan yengemgilin oraya gittik. Bugün Adoş'la birlikte arkadaşlar ufak bir kaza atlattık. Adoş'la çikolata sosu yapıyorduk. Profiterol yapmış Adoş. Üzerine çikolata sosu yaparken birden arkadaşlar tencere elimden kaydı. Sos üzerimize döküldü. Bana çok fazla dökülmedi arkadaşlar. Ben hemen çekildim ama Adoş'un ayağının üzerine çok döküldü. Onun ayağı yandı yazık. Hemen buz falan koyduk. Ayağını yıkadı falan ama yine de yandı. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Öyle küçük bir kaza atlattık.
Şöyle yavaştan o zaman sizlere göstermeye başlayayım. Şöyle arkadaşlar Yiğitan'ı bir paket Danone almış. Arada sırada yediriyorum arkadaşlar çünkü çok seviyor. Böyle hani nasıl diyeyim, yemekten ziyade bu tarz şeyleri daha çok seviyor. Ben de çok fazla vermiyorum ama yine de veriyorum. Ay hıçkırak tuttu. Şöyle bir tane de küçüğünden yoğurt sipariş vermiştim. Bu hafta biliyorsunuz köye gidemedik. O yüzden annemlerin oradan yoğurt getiremedim. Yoğurt da evde hep lazım olduğu için Kazım'a sipariş vermiştim. Onları almış. Şöyle iki tane bana meyve suyu almış arkadaşlar. Önceden bu tarz pakette yurt dışından meyve suyu getirirdik. Bizim arka tarafta gurbetçi komşularımız vardı. Nasıl gözümüz düşerdi arkadaşlar ondan. Böyle hani hiç nerede satıldığını bilmiyoruz. Böyle bunun da kutusu garip böyle. Acayip hoşuma giderdi benim. Onlar getirirlerdi. Hiç kendimiz almazdık biz. Şöyle galiba Kazımcan bir paket dolusu arkadaşlar. Bir poşet dolusu yani kendine abur cubur almış. Kendime de dedim yani ben de yiyorum arkadaşlar ama Kazım işe giderken arkadaşlar kahvaltı yapmadığı için böyle sigara içmeden önce ufak tefek atıştırmak için böyle almış. Bir de gelenimiz gidenimiz eksik olmadığı için hani önlerini boş koymak istemiyorum. Bir şeyler hazırlayamadığımda bunlar hemen elimde pratik oluyor. Şöyle iki paket çubuk kraker almış. Hızlıca göstereyim arkadaşlar sizlere nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şöyle top keklerden almış arkadaşlar. Baya baya top kek almış. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar hep işe giderken yediği için ya da işten geldiğinde bazen Yiğitan'la biz uyuyakalmış oluyoruz arkadaşlar. Yemeğim de olmuyor. O zaman falan atıştırıyor. Çok güzel oluyor diyordu zaten hatunum, markete gidersem kendime abur cubur alacağım. Bir şeyler alacağım hani sen falan uyuduğunda ben atıştırıyorum güzel oluyor diye. Şöyle cips falan almış. Şöyle iki paket halle almış. Bu cipsi almış arkadaşlar. Bu cipsi de ben çok severim. Bana videolarda hep diyorsunuz Fatoş hep Kazım kendi sevdiğini mi alıyor veya onun sevdiğini mi yapıyor, sen hiçbir şey sevmiyorum diye. Ben de çok seviyorum arkadaşlar ama genelde Kazımcan sevdiği için hani onun adını geçiriyorum. Bazı insanlar bundan da rahatsız oluyor ama niye rahatsız oluyor bilmiyorum vallahi. Şöyle birazcık daha kek almış. Bu tarz bisküvilerden almış arkadaşlar. Meyveli bisküvi, normal bisküvi. Bayağı bildiğiniz yani abur cubur şeysi yapmış bugün. Çubuk krekerlerden almış şöyle baharatlı. Şöyle peynirlilerden almış arkadaşlar.
Buraya koyayım. Ve yine bir sürü bir sürü kek. Aynı şeyi hissettim arkadaşlar şu an bunları size gösterirken. Önceden annem bizi okula gönderirken koliyle kek alırdı. Yanında meyve suyu alırdı. Ondan bize azık koyardı. Aynı öyle hissettim. Kazımcan kendine kekle meyve suyu hazırlamış resmen. Şöyle birkaç tane de çikolata almış. Allah'tan çikolatayı bugün pek fazla almamış. Yani arkadaşlar diğer aldıklarına bakılırsa çikolatayı az almış. Bol bol bunlardan almış. Bisküvi tarzı, Halley tarzı şeylerden almış. Gördüğünüz gibi. Kesesine bereket olsun inşallah arkadaşlar. Çalışıyor, çabalıyor, emeğinin karşılığını da alıyor çok şükür elhamdülillah. O zaman arkadaşlar ben bunu da yerlerine yerleştireyim güzelce. Kazımcan'ın meşhur bir çekmecesi vardır. O çekmecesine güzelce yerleştireyim. Aradığında bulsun en azından. O zaman bana kolay gelsin canlarım. Galiba ben bugün sabaha kadar temizlik yapmayla, ev düzenlemeyle zaman geçireceğim. Çünkü daha kıyafetleri seçeceğim. Yiğithan'ın kıyafetlerini biliyorsunuz ayrı çalıştırıyorum. Onları makineye atacağım. Bizim kıyafetleri makineye atacağım derken bir sürü işim var daha benim. Evet arkadaşlar, şöyle Yiğithan'ın kıyafetlerini de hep buraya yerleştirdim. Arkadaşlar biliyorsunuz havalar artık serinlediği için şöyle Yiğithan'ın sivitlerini falan da çıkarttım. Ceketini olsun, sivitini olsun. Hep çıkarttım. Bunları güzel güzel havalar soğuk olduğunda giydiriyorum. Şöyle göstereyim sizlere. Genellikle arkadaşlar ben takım almaya çalışıyorum kıyafetlerini. Takım giydirmeyi daha çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar hep ütülenecek arkadaşlar. Vallahi ütüsüz mütüsüz astım. Askısını da bozmayayım da bari şöyle. Garsambası ortadan kalksın diye hep ütülemeden astım. Bir de zaten sürekli batırdığı için her gün her gün ütülemeye de zamanım olmuyor. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle sepetini falan da yerleştirdim. Bu arada kameram da biraz titriyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evet canlarım, o zaman hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Size geceden bir güzelce kapanış yapayım. Büyük ihtimalle videoyu yayınladığımda sabah olmuş olur ama yine de hayırlı geceleriniz olsun tekrardan. Hoşça kalın.